Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz ve yanında Raven var. Ahmet hoş geldin. Oo, çayını almışsın da gelmişsin kankam.
Kankacığım ne yapıyorsun ya?
Sen çok değiştin ya. Vallahi 55 bin mi oldu, 54 bin mi oldu, ne oldu? 60 bine doğru gidiyor arkadaşlar. Sen çok değiştin kanka.
Arkadaşlar cansınız, Allah razı olsun. Çay ısmarlayayım, buyurun gelin.
Senden de kardeşim. Ailemiz giderek büyüyor ve biz tek vücut bir şekilde devam ediyoruz. Yapıştır gelsin kankacığım. Niye böyle bir şey dedim ki?
Helal be.
Evet, enteresan oldu. Evet.
Kanka beni nereye attın ya?
Nereye attım kanka? Korkma.
Kanka ben sıkıştım burada ben.
Bir şey olmaz ya. Çay içiyordun ya sen.
Lan vallahi sıkıştım.
Hiçbir şey olmaz. Sen çayını iç kanka.
Kanka.
Çay kurtarır seni. Canım çekti.
Aha Of kurtuldum.
Burada video çekiyoruz. Kurtuldun mu?
Lan bu zıplama şeyin bug mı var ne varsa zıplama şeyine takıldım kaldım.
Ya işte kankacığım. Bu arada şöyle Georgopol'a doğru atladık. Geçen videomuzda Nova'yı temizlemiştik.
Aa.
Georgopol'a çok gelen yok gibi herhalde. Var mı?
Var var, adam var, adam adam.
Nerede lan?
Kanka daş sopa terlik bir şey.
Oo.
Bana bak ya.
Kanka sana shotgun verebilirim.
Ver kanka.
Havada vururum. Çok egzantrik bir düşürüş oldu. Al kanka, attım buraya.
Oo, en sevdiğim pompik.
Vallahi. O değil de adamı nasıl baydım ya? Şşt, ne yapıyorsun lan?
Aha.
Kankisi yemin etmiş geliyordur. Kankisi var ya.
Onda ne vardı? Of.
Bilmiyorum. Ne varmış? İsimsizi vurdum bu arada.
AVM.
AVM? Evet güzel. Bu bir işarettir. Şöyle bakalım.
AVM değil de 8x, 6x, 3x. <laughs>
Vallahi birini alırım kankacığım. 6-8. Beğendiğini at. 6'yı niye attın oğlum, al.
Kanka hep senin olsun. Sen oyalayayım da.
Tabi tabi. Beni orada oyala. O değil de bunun kankisi.
<laughs>
Aha gördüm karşı konteyner.
Hani?
Baydı.
Abi böyle bir şey var mı ya?
Bayılttın mı, öldürdün mü?
Hayır, hiçbir şey yapamadım.
Ha. Onu da canaz.
Sen bayılınca geri çekildim.
Adamsın, onu da canaz. Yemin etmiş geliyor üstümüze ya.
Buyursun gelsin kanka. Allah, soldan biri geldi.
Ben şu medkit'i basayım. Ulan var ya, gitti beleşkil ya.
Bu tamam.
Gitti beleşkil Ahmet ya.
Abi bu beleşkil değil, gerçek oyuncu ha.
Değil mi?
Vallahi gerçek.
E tamam, yine beleşkil. Bu ne yaptı acaba?
Kanka o geliyordu üstümüze, en son hangar tarafındaydı.
<laughs> Oynayalım mı?
Vallahi sen ne dersen kanka, arkandayım.
Yapıştır kankacığım. Ben senin arkandayım. Evet Ahmetciğim.
Bak bak.
Çok güzel gidiyorsun. Benim taktiklerin hepsini öğrenmiş ya. Helal olsun be.
Küçük enişte yerinden gönderiyor. Gidiyorum kanka.
Git bakayım, zikzak yapma da adam sana fokuslansın. Bak hemen kendini sola atıyor, beni ateşin ortasına atıyor ya. Yapıştır gelsin.
Kanka burada bir yerde.
Nereden anladın?
Ya az önce arkamızdan gelen bu muydu ki ya?
Değil ya, sanmıyorum.
Değildir değil mi?
Kıyafetsiz bir şeydi sanki, böyle kara kuru. Tarifini de yapıyoruz.
Kara bir şeydi. Biçimsiz, tipsiz. <laughs>
<laughs> Ulan ya. Evet bu adam bence kesin bir yere pustu. Aha pustu, alamadım. Al kanka. Helal etmeyeyim. Helal etmeyeyim.
Canı sağ olsun kanka.
<laughs> Nereye gitti bu ya?
Aa,
Buldun mu?
of çok yedi.
Gördüm kanka.
İyi, yaklaşıyorum.
Böyle bir şey yok ya, arkandayım.
Aha biri tepede.
Şarjör gördün mü?
Oğlum bu bizon ne kadar güzel ya. Biri de şey arka şeyde zıplıyordu kanka.
Bizon çok güzel bir silah kanka.
Bizim ilk indiğimiz yer var ya.
Tamam tamam.
13 mermi.
Aha, aha çok yedi.
Biri konteynerin burasında değil miydi ya? Yo.
Sola döndü. Pembeli mi diyorsun?
Pembeli neredesin artık?
Ay pembeli pembeli pembeli.
Oh ne güzel zıpladım. Evet adam nerede acaba? Lan arka.
Ne oluyor lan, arkadan mermi geliyor lan. Kanka.
Mermi bitti. Aa, ulan pembeli burada. Titrettin beni ya.
Ulan pembeli. Ulan pembeli.
Pompala.
Bizi bitirdin be.
Kanka bu arada öbürü ortadan bir yerden gelecek. Şöyle bir bakalım. Sen yok senin.
Kitin var mı? Yok, sargı bezi var. Şu adama bakacağım. Sen ona bakar.
Tamam kankacığım. Oh 3 tane de boost atmış. Adam.
Kit bunda da yok kanka.
Tamam. Ben şöyle bandajlayacağım.
Scar var bunda, mermileri var.
Alayım ya. Bizon nedir ya? Yeter. Adam ortada bir yerdeydi de o bize oynayacak şimdi. Oğlum ben seninle sonra oynayacağım. Gel buraya. Neler yaşıyoruz ya? Kaç kilim var?
Şekilsiniz ya.
Ahmetciğim.
Kanka 3.
Epeydir videoya benden iyi girmiyordun. Helal. Bunu 2.
Sen de kaç? E kanka bu işler böyle yani. Yavaş yavaş. Bir, ikinci, üçüncü videodan sonra iki katı fark atacağım.
Bence bunun çayla etkisi var arkadaşlar.
Yavaş yavaş.
Afiyet olsun Ahmetciğim. Sen çayla işte.
Çay kanka, boost. Yani maça başlamadan çayımı içerim.
Boost'u sen aynen iki yerden fullemiş oldun.
<laughs>
Şöyle bence bunu oynayalım ya. Tek bu kaldı.
Arkandayım kanka, ayıpsın.
Bu var ya. En son şu ortadaydı. Sola falan açmış olabilir. Gel kanka. Abi şöyle oyuncular da var ya.
Vurup vurup kaçıyor değil mi?
Bulamıyoruz ya.
Delirtiyor adamı.
Vallahi ya. Daha demin neredeydi şimdi nereye gitmiş ya? Neredesin lan?
Aa, hangarda.
Önümdeki hangarmış.
Saklandı. Şurada yere yattı.
Şu değil mi?
Taşta taşta yere yattı. Bak kafası gözüküyor.
Aa gördüm lan kafasını. Gel lan buraya. Senin yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı. Kaderinden kaçamazsın.
Soldan sıkabilir ben koşarken.
Yo böyle biraz sağlı geliyormuş gibi oldu. Gel bakayım.
Öyle mi?
Aynen. Aa zıpladı önümde lan. Oğlum eskiden ne zıp zıp vuruyordum.
Geliyorum kanka.
O zıplamalar bize yer mi ya? Tamam burada çok yakınız artık birbirimize Ahmetciğim. Bu işin adını koymak üzereyiz. Sağda bir yerde galiba.
Hadi oğlum. Önüne çıkacak. Allah senin belanı. Oğlum sağda lan bu.
Sağ.
Önümde tepeye çıktı, bana gelin ya. Beni öldürecek.
Kanka atla aşağı bitirmesin. Hadi güle güle.
Abi kanka bu adam var ya. Sen nasıl çaldın ya?
Yemin ederim var ya. Çalarım. Kanka zikzak yapmış ya adam. Evet şöyle bakalım.
M4 var.
M4 getirmiş. Oo ileriden atış sesi geliyor.
Bitirin oğlum ya.
DP atıyorlar.
Bir can basayım.
Canını doldur kankacığım.
Bandaj var mı?
Var. Atıyorum buraya. Boost atıyorum.
Bekle geliyorum. Boost'um var, boost atma.
Tamam.
Kanka biri var, biri var. Hangar tarafı.
Evet evet.
Pompalarım diyorsun.
Yani. Bandajı nereye attın kanka?
Kankacığım şurada. Sonra şu ileriden atış sesi geliyordu.
Sen de şunu al.
Ne o?
Sen de şunu al.
Aa, da.
Gel gidelim oraya doğru. Can doldu ya içecekli.
Vallahi arkadaşlar Ahmetciğim nasıl bir şey oldu ya georgopol, enteresan.
Vallahi iki maçtır böyle bir üzülüyorduk biz adam bulamıyoruz diye. İki maçtır güzel gidiyor.
Araba jip.
Araba.
Jip çekti lan önümüze.
Sağda.
Bot taklidi yapayım. 7 ha. Geliyor.
Vallahi. <laughs> Nerede kanka?
İki kişiler.
Oğlum bir dakika lan.
Bir baygın. Ama çalamadım ya.
Selamünaleyküm.
Son mermiydi ya vallahi.
<laughs> Alır.
Yine yedirdim var ya numarayı kanka, gördün değil mi nasıl geliyor?
<laughs>
Beleşkilliğe şimdi seviniyorlardı. Adam arkadaşına kızıyordur. Al sana beleşkilliği. DP'liği bulmuşuz.
Ya, o arabadan inmeyecektiniz oğlum.
Vallahi.
<laughs>
Arabayı da getirmişler kankacığım. Rahat bir şekilde oynayabiliriz.
Helal be.
Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya? Ha, ver oradan bir çay burada etmesi Ahmetciğim, sen bir busunu fulle. Evet, kulaklık takanlar. Afiyet olsun. Bizde de çay var ama boş kalmış bardağım kankacığım.
Oh be.
Neyse gidelim.
Ice tea olmuştur o.
<laughs> Hop kankacığım buraya fişek atmışlar ya. Ha. Aha mevzu var.
Kanka fişek atmışlar da baskın var.
Aa, aşağıda adam, aşağıda aşağıda aşağıda. Helal, öbürü de şurada. Lan mermi bitti. İkisine vurdun mu?
<laughs> İkisini de bitirdim.
Ahmetciğim neyse hadi.
Kanka ağaçta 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 şunu bitir.
Hani la?
Al şu kili.
Bırak ya. Onu da vur kankacığım.
Bir kişi kaldı orada kanka.
Ne sprey attım be. Helal olsun be kanka. O zaman rushlamamız yok mu?
Kanka o da onun da canı az. Var.
<laughs> Ya şimdi başka türlü kill bırakmayacak bu video.
<laughs>
Dolmuş.
Kanka doldum yeter ya. Ya yeter ya.
Hadi bakayım. Arkamıza fişek de geliyor.
Nerede? Hangi ağaçtı lan unuttum, ağacı unuttum.
Burada bu. Bu.
Şu mu? Hadi güle güle usta. Kanka fişek düştü önümüze.
Tamam.
<laughs>
Ahmet. Hadi şunu alayım. Evet. Güzel. Kaç kilon oldu Ahmetciğim? Şş, intikam şeyleri.
9.
9.
İntikam şeyleri evet.
Aa, evet. İntikam olayını görüyorum bu videoda ama artık buraya kadarmış. Çünkü yere SKS attım kanka.
Oo, çünkü AVM aldım. Ya bırak ya. Kanka şurada biri yatıyor.
Nerede?
Aha kill çaldım vallahi galiba. Sen baymıştın bunu.
Ben mi baymışım? Kaç kilon oldu?
Bilmem.
10 mu oldu? 10'sa ben baymamışım.
10 oldu.
Böyle bir şey var mı ya? 5 10. Hadi Ahmet hadi.
Vallahi. Aa biri geldi.
Lütfen. Lan oğlum nerede?
Hayır. Hayır. Ya hayır ya.
<laughs> Hiçbir şey yapma.
<laughs> Abi öyle bir şey yok kanka.
Biri geldi. Yok sağa bak, sola bak. Var ya sen işleri...
Kanka şarjör yapmadan sıkmışım. Adama mermim yetmedi ya.
Sen değiştin kankam. Sen bayağı değiştin.
Ben çok değiştim ya.
Bu arada bayağı az kişi kaldı. Bu nasıl bir video oluyor ya? Yapıştır. Ne olacak? Ahmet hepsini vuruyor. Az kişi kalıyor.
Benim yüzümden galiba ya, bilmiyorum kanka.
Şu neymiş lan? Evet. Sandık mı o?
O ne kanka?
Baksana.
Maskara deseni bir şey mi o acaba ya? Ne bu?
O ne lan?
Allah Allah. Oğlum bu nasıl sandık lan? Piyano miyano baksana adamın loot şeyin sandığına.
Oha bu ne lan? <laughs> Ha bu şey.
Arkadaşlar bu hangi silahtan çıkıyordu?
Bu UMP kanka.
Kar varmış. Aa, o UMP'nin şeyi değil mi yine?
Aynen aynen vardı bu bir ara
Vay be. Burada da AVM'ler filan tabi. Neyse yapacak bir şey yok kankacığım. Hadi gidelim Ahmet.
Vay be, beyefendiye bakar mısınız? Hadi gidelim kankacığım.
Hadi gidelim kankacığım. Yapıştır, killeri çaldın zaten. Hadi götür bizi ya.
Ben rahatım. Bu saatten sonra ben rahatım.
Yalnız 14 kişi kalmış.
Buyur vur, vur kanka.
15 killimiz var ha totalde. Değil mi? Sende yo 16 mı?
Bende 10 kill var kanka.
Ben de 6. Hepsini alırsak var ya Ahmetciğim. 30 kill yapar.
Hadi bakalım.
Eğer bu 30 kill'i biz alalım.
Of be.
Kimse kimseye ölmeden. Sana 30 bin UC yüklüyorum ya.
Oha.
Ah, gaza geldim. <laughs> Evet ölün lan ölün.
İzle kanka.
<laughs> Ölün.
Ama bir dakika adamlar öldürür kendini ya. Bir şekilde ölecek alanı öldürürler.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok kanka yani.
Yani böyle bir gaza gelmek yok ya.
Yapacak bir şey yok. Ben de gaza geldim. Ölmüyorlar lan hadi oğlum. Mesela işte bir tanesi falan bayılsın bari bir şey olsun.
Bak burayı kesmem ha.
Kesme kanka ya.
<laughs>
30 bin UC diyorum ya arkadaşlar, şahitsiniz. Hepsini vurursak. Kalbim. Ölen yok mu?
Adam be. O zaman oho.
Aa.
<laughs> Adam biliyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok kanka.
Taktiği görüyor musun?
<laughs> 2 dakikalık bir stres yaşadık ama olsun.
Yani, ne 2 dakikası?
30 bin UC senin hayırdır ya. Feda olsun kankam. Bir ara yükleriz. Bir ara böyle parti parti bir şeyler yaparız ya challenge'larda.
Cansın kankam. Ayıpsın.
Evet.
Sıkıntı yok kankam.
Adamsın.
UC muc bıraktım ben bu işleri.
Ya zaten ha M4 filan fullüyorsun.
8 UC ile geziyorum.
Benimki gibi parlamıyor. Gerek yok kanka. Bu işler sana göre değil.
Yok bozuk. Benimkiler bozuk kanka.
Aynen.
Olmuyor.
Bozuk. Bu arada şöyle bakalım. Oo, uçakta tepemizde. Güzel.
Attı mı?
Daha görmedim kankacığım. Alan neredeymiş? Oo, geniş bir alan.
Ha Toros. Arkamızda bir araba gördüm ama sonradan ya tüh. Neyse.
Sağlık olsun. At oğlum şu Ahmet'i de bir üçleyelim.
Attı mı drop'u?
Yo, şimdi attı galiba. Dur bakayım. Evet şimdi attı kanka.
Ha atmış.
Seni de bir üçleyelim kankam.
Olur.
Hadi oğlum şu drop'a da böyle bir 2-3 takım gelsin var ya.
Ama full 2'yim tertemiz ama.
Ben de full 3'üm tertemiz kanka. Şu drop'a böyle bir 3 ekip gelse ne kadar güzel olur ya.
Bak bak bak. Doğru gidiyor mu?
Vallahi evet. Burada bir yerde olabilir. Bir inip bakalım kanka. Evet arkamızda kalmış.
Of çok geçmişim.
Şu olmaz, biz çevre kontrolü yapıyoruz kanka. Aslında sen çok geçmedin ya.
Doğru. Bizde R yok. İleriden dolanıyoruz arkadaşlar.
Aynen bak şu tarafta. Aynen şu ağacın orada. Dur bakayım burada. Hadi bir AVM de sana çıksın kanka.
Allah Allah. Kanka buraya baskın gelecek gibi hissediyorum.
Gelsinler. Gelsinler! Evet.
Ya bırak ya AVM. AVM diyorum AUK.
Avuk mu? Adam AUG'u beğenmiyor ya. Hayret bir şey ya. Adam AUG'u beğenmiyor ya.
Kanka ben de bu zem. Kanka bu zem 4 o kadar şey yaptık ya. UC yükledik.
AUG sevenler şu an videoya like atabilir mi arkadaşlar? Evet geçtim AUG'a. Yapıştır.
Yapıştır kanka.
Aha.
Hop.
Ha, pardon değilmiş ya.
Ya Ahmetciğim titrettin beni, yanlış alarm veriyorsun ya.
<laughs> Kanka ben hayal alemine daldım ha.
Sen bayağı işi şey yaptın, intikam ateşi bayağı sarmış seni yani kankacığım.
Oğlum şifonyere bağladım ya.
Neye bağladın? Şifonyere, evet.
Ama dedim şifonyer aynen.
Aynen.
<laughs> Önceki bölümün intikamını alacağım demiştim ama.
Valla daha bitmedi kanka, 10 kilim var.
Bir kill de yani.
10 kilin yok mu?
10 kill var yani öndeyim.
E tamam, bende de 6 var kankacığım. Keyfini sür ya Ahmet. Alan da bu arada arkadaşlar şöyle bakalım. Oo bayağı şey yere daralmış. Sola da redstone atmış.
Oh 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 oh.
İlginç.
Tam ölmelik.
Valla buralarda her an olay patlayabilir kankam. Şöyle bakalım.
Kankam korkumuz yok biliyorsun.
Köprüye mi gideceksin? Yo.
Yo, nereye gitsem?
Valla dolaş kankacığım. Şöyle bakalım. Oo.
Köprüden gelen olmaz herhalde.
Sanmıyorum. Acil bize adamlara ulaştır.
Aha!
Ne oldu?
Karşıda jip var. Ha değilmiş ya. Patlak.
Ahmetciğim bak böyle benim dikkatimi bilerek dağıttırıyorsun var ya, yemin ediyorum adama odaklanamayacağım ya.
Oğlum ne oluyor ya? <laughs> Evet, konsantre bayağı bir düştü arkadaşlar. Şimdi sıra bende.
Evet. Şimdi sahne senin kanka. Kimse de ölmüyor yalnız ha. Hoşuma gitti bak. Sona kalanların hepsi galiba böyle bir ranked.
Ya demin öldüler, bana 30.000 UC'ye mal oldu.
Ya sıkıntı yok kankacığım ya.
Batırdınız beni be.
Vay be.
Bu iş Luna Park'ta mı bitiyor kanka yoksa diyeceğim de.
Ne bileyim kimse de yok. Yatan vardır orada illaki de etrafta hiç kimseyi göremedim.
Kesin vardır orada pusucu var ya.
Ya da Pochinki çıkışına mı bakacağız? Sanmıyorum ya. Şurada jip var sanki lan solda.
Şu ne?
Drop. Aa. Kanka. Drop atmış.
Drop. Ha, drop atmış.
Şöyle bir bak bakayım ne var ya. Şş, gıdı gıdı.
Hadi bakayım ya. Bir AVM de bana ısmarla be kanka.
Vallahi.
Of be.
Geldi mi?
Geldi.
Şimdi kork benden diyorsun yani.
Şimdi bu saatten sonra işler değişir kanka. Full 3 ve seviye 3 çanta da var abi.
Helal. Benim çanta da 3 kanka. Gidebiliriz. Adam abi. Aa, araba geliyor lan. Ahmet.
Nerede?
Bak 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 bak.
İmkansız vuruş dener miyiz?
Dönelim. Daha gelmezler o 2 AVM'den sonra.
Ah be. Bir tane daha dene. Of, arabaya değdi.
Hadi be. İndi ha.
Kanka taşta sıkıştık kaldık. Hadi hayırlı olsun.
Evet. Adam da güzel vuruyor kanka. Atarlı bunlar ha. Şş. Şöyle boost'u fullleyeceğim.
Eyvah eyvah.
Biri solda. Gördüm. İki sol oldu. Yalnız kötü yer tercih yaptılar.
Soldaki body yedi.
Aynen. Sollu sağlı kalsalardı daha iyi darlarlardı bize.
Bence de.
Abi render bug'ı mı var orada?
Var var bir şey. Ayağa kalkmadan göremiyoruz.
Baydım birini.
Helal. Git oğlum arkadaşını kaldır. Aslan parçası.
<laughs> Kanka yerimizi değiştirsek daha iyi olur ya.
Aynen bence de. Gidelim mi? Geldi.
Ha o taş güvenli ama alanda değiliz ya.
Alanda değiliz. Bir dakika.
Kanka hadi.
Yapıştır. Oğlum akıllı olun ha. Şşş. Zaten bir saattir.
Bir dakika oğlum, alan burada değilmiş ki lan.
Alan neredeymiş?
<laughs> Dur, şuraya gideyim dur.
Bu arkadaşını uyandırdı galiba. Şşş.
O uyandırmıştır kanka.
Ne de olsa mermi bol ya. Biterse Ahmet'ten alırız arkadaşlar.
Ayıpsın kankam yani.
<laughs>
Ben attığımı vuruyorum. Fazla harcamam, merak etme.
Oo.
<laughs> Atarlanıp da mermileri bitiriyormuşum.
Onu bunu boş ver de. Onlar nereye geliyorlar?
Arabayla geliyorlar kanka.
Gel oğlum gel. Bırakın gelsin.
Bak geliyor üstümüze doğru.
Üstümüze gelemez de en fazla o kulübede dururlar. Vurdum biraz.
Adamsın.
Tarasana kanka. Yine yedi. Duracaklar galiba.
Geldi. Aynen buraya geldiler. Arkandayım. Bekle. Bomba attım o taraflara.
Tamam.
Haberin olsun. Bir tane daha düştü oraya. Solda.
Sağda evin içinde de var galiba.
Önümüzde de var.
Burada.
Önünde.
Hadi güle güle.
Hadi bakayım.
Adam canımı nereye indirdi ya? Böyle bir şey var mı ya? Doldu. Kanka ben kill alamamışım ya.
Hayret bir şey ya.
Adamı ben vurmam lazım diye. İkisini de sen vurdun lan.
Hayır, sen vurdun diğerini.
Yo 9-6 yazıyor. Sende ne yazıyor lan?
12.
<laughs> Ulan var ya Ahmet, 10'da 12 yaptın değil mi? Helal olsun kardeşim ya. Bir de böyle hadi bakayım diyor. Duvarın dibinde durmuş. Yemin ederim bana canlarını azalttırdın ya kankacığım ya. Ben de sen baygın filan sandım. Niye ateş etmiyor diyorum Ahmet var ya. Bir can bekliyorum.
Ettim kanka da.
Hayır hayır, sonlarda böyle bir kesildi ya. Mermi mi bitti ne oldu? Lan Ahmet.
Soldakini ben sonradan gördüm. Yere yatmış.
Tamam Ahmetciğim anladık ya, anladık.
Şurada çimenden mi göremedim. Bak şu çimen var ya.
Bunun intikamı olacak ya, hem de senin kanalda olacak arkadaşlar, takip edin o yüzden.
Hadi bakalım. <laughs>
O yüzden takip edin. Bu arada kalan 7 oldu. Genelde böyle tam tersi olurdu ama.
Ama 7 kişi var kanka. Bak hepsini alırsan geçersin direkt.
Ya bırak ya. Bırak.
13 olur.
Ben o şeyi yakalamak <laughs> istemiyorum. Senin o muhabbet gibi.
Bundan önceki maçı hatırladın mı?
Aynen.
Aynı şey var. Aynı rakam.
Onun gibi oldu. Buggy'miz burada mı? Burada. Biz alandayız da. Sol taraftan herhalde kimse gelmez gibi gözüküyor.
Adam geliyor.
O iyi. Nasıl geliyor?
Koşuyor bak sağa doğru.
Oğlum bende renderlanmıyor.
Bir dakika.
Evet. Ahmetciğim açık hedef mi?
Body yedi kanka.
Göremiyorum lan. Nereleri işaretliyorsun?
Kanka nasıl göremiyorsun?
Ahmet.
Aa!
Lan.
O benim olacak.
Aa!
Ya terbiyesizlik bu ya.
Aa!
Ama ya var ya bak kafasına vurdum kanka geri kaçtı.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Mermi gitmedi ha. Kulübeden böyle sanki gözüküyordu şey ya. Bu arada alan bayağı azaldı ha Ahmet. 6 kişi. Yine drop atmış ya.
Aynen, bir de önümüze de drop attı ha. Bak istersen kanka.
Senin nasıl?
Ben fullüm tertemiz.
Tamam ben bir yeleği değiştiririm.
Seni siper olarak kullandığım için.
<laughs> Hareketleri kes.
<laughs> Koca yürekli Apollo.
Ya insan biraz şey yapar ya. İnkar eder ya. Bu direkt kabul ediyor arkadaşlar ya.
<laughs> Yok vallahi aslında görmedim hakikaten yatanı. Çimen çalı var ya, çalıdan görmedim o yüzden.
Hayır ben dedim ki Ahmet mi bayıldı lan, tek taraflı mermi geliyor.
Aha solda solda.
Nerede?
Adam.
Tamam. Uf, AVM var.
Lan bana bakıyor.
Nasıl sana bakıyor? Yakın mı?
Ağzını kırarım senin ha.
Helal. Helal kanka. Ya böyle var ya solda molda diyor. Buradan nereden bakıyor sana acaba ya? Ahmet.
Kanka vallahi solda yatıyordu adam.
Helal kankacığım.
Vurmasam o beni vuracaktı. Bir göz göze geldik.
Aha aha ilerideler kanka. Boş versene ya. Ne diyorsa garanti aldı kendini şimdi. Vurmasam beni vuracak.
Ben rahatım ya. Bana bir şey olmaz.
Artık rahatsın kankacığım. Hayırlı işler.
Ben ölsem de gam yemem. Kanka nereden atıyor bunlar ama bir dakika şimdi.
Hayırlı işler.
Biz alanda iyiyiz ha.
Şu tepede olabilirler.
Aa gördüm orada ileride. Hayır ileride. Bir dakika.
Aha solda attı.
Hayır hayır önümüz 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 kanka.
Nerede lan? Oo bir sana bakıyor.
Bana bakıyor abi.
Yapıştır kanka.
Body yedi benden.
Onu tepeden de biri ateş ediyordu ha. Soldan bir yerden de çıkabilir.
Tam yerinde şarjör değiştiriyorum ya.
Ahmetciğim böyle vicdanını rahatlatmak için kill paslamaya çalışıyorsun. Bak vuramıyorum. Yapıştır ya göreyim kaç fark atacaksın. İntikamını ne de olsa alacağım.
Kankam bak öyle dersen vururum bak.
Vur kanka. Tutan mı var?
Nereye atıyorsun sen mermiyi?
O sağdaki böyle bir zıplıyor mutluyor da solda da bir adam vardı ya. Ben onu çözemedim.
Oğlum buraya dur lan, burada sıkışacağız ha.
Niye? Geri gidelim abi evlerin çatısına.
Soldan bakarlarsa.
Aa hakikaten onu düşünemedim. Onu düşünemedim. Tepeden de biri AV mi atıyor? Ne yapıyor?
Sağdan. Aha gördüm sağdaki seninkini.
Helal kankam.
Öldü.
Direkt öldü değil mi o? Tekti.
Direkt öldü aynen.
Tamam. Şu tepeden birileri deniyordu ya daha demin sanki. Son 3 kişi kalmış.
Evet evet ben de duydum.
Artık son 3 arkadaşlar. AVM verebilirim ha. Mermi kaç var?
Var var 7 tane var yeter kanka.
Gel gel bende çok var ya. Drop'tan AV çıktı. Hadi. Hadi iyisin zaten. Çaldım bari tam çal. Al şu 10 taneydi.
Helal be.
<laughs> Helal olsun be.
Kankam fark etmez ya. Zaten 7 mermi.
Bak bak hareketleri kes. Hareketleri kes ya.
Beni biliyorsunuz arkadaşlar. Beni bilen video like atsın.
Hareketleri kes. Evet. Bu arada kanka o adamlara doğru attı ha.
Ya böyle <laughs> niye hep böyle oluyor ya bizde kanka?
Soldan soldan gidelim. Vallahi. Bir kere de biz safe'te kalalım ya.
Onlar bizi sağdan bekliyor.
Aynen. Şöyle bir soldan çıkalım.
Biz sağ gösterip sol çakalım.
Son tekli nerede? Adamı hiç piyasada yok ya. Önümüzde yatabilirler falan.
Aa doğru lan.
Biraz bekleyeyim seni. 3 kişi. Acaba herkes tek mi? Ne alemdeyiz bilmiyorum.
En sevdiğim kısma geçtik arkadaşlar. Yılanlar Vadisi'nde final bölümü. Evet, en azından
Bak önünde yatan loot demin bize bakandı işte buydu.
oğlum nereden vurmuşsun? Adam bir de bana bakıyor öldürecek diyorsun ya. O kadar uzağa atış mı yapar ya? Var ya yemin ederim Ahmetciğim var ya ben de yakında arıyorum ya.
<laughs>
Hani yakında olsa tamam diyeceğim ya. Arkadaşlar neyse. Adam 500 metre yatmış hala bir de beni vuracaktı diyor ya.
Ama bana bakıyordu kanka.
Vay anam vay. Şu tepedekileri çözelim mi kankam?
Vallahi kanka zaten onlardan sonra oyun bitiyor ya.
Bunlar nerede ya? Yatmış şu tepede büyük ihtimalle de.
Ya yatacaklar, ayak sesi dinleyecekler, vuracaklar.
Vallahi durum ona gözüküyor. Şu evlerde yatan var mı acaba? Son adam.
Aha evde, vallahi evde.
Nerede lan? Ha gördüm, silahın ucu gözüktü.
Bak.
Ben de şunu gördüm ha. Kanka iki kişiler tamam. Öbürü de şurada.
Baydım onu.
Ah be, bu AVM var ya Ahmet'in gözü kalmış yemin ediyorum ya. Böyle bir şey var mı ya?
<laughs> Yo ben vurunca adam kaçtı.
Her attığım boş. O zaman şu önümüzdeki yılanı vuralım.
Ya bir o kaldı başımıza ya.
Gel gel. Bu yılanı vurursak.
Yılan kardeş.
Evi çok rahat. Aa, gazdan koşuyor lan.
Çalmam lazım. Ya bırak ya.
Bunu kaptırsaydım var ya bu kadar olurdu ya. Son iki.
Ağaçları kullandın.
Vallahi kanka börtü böcek. Adam mini atıyor. MK atıyor. Aa.
Neredeler kanka?
Evin içindeler kanka.
Evde mi hala?
Aynen son grup onlar. Helal. Bir tane vurdum galiba.
Oğlum o üst üste yelek mi giymiş? Niye bayılmadı bu?
Şöyle bakalım. Aa adamlara doğru attı lan Seyfi.
Abi böyle bir alan var mı ya?
Yemin ederim bu kadar olur ya. Helal.
Oğlum siz Kadir Gecesi mi doğdunuz lan siz yoksa ha?
Dur bakayım. Hadi lan arkadaşını nerede tutuyor bak göremedim var ya.
Görüyor. Aa görünüyor lan buradan. Görünüyor.
Vur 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 bitir. Bir tane de ben vurdum.
Hadi güle güle.
Helal.
<laughs> Ya bir şey yapmadım ya.
Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar görüyorsunuz 16'ya 8 ya, adam iki katımız yapmış. Hasarlarda da öyle böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir şey yapmadım kanka ya.
Bunun intikamını öyle bir alacağım ki arkadaşlar.
Boş.
Totalde 24'e ulaşmışız kankacığım. Teşekkür ederim. Çok güzel bir maçtı.
Eyvallah kankam sen, ben de sana teşekkür ederim.
Evet. Bunu da koysana Ahmet. Konuşamıyorsun. Bunu da koy kardeşim. Bak sürekli beni yakalıyorsun. Bunu da koy. Kesme kardeşim. Daha şu an kesme.
Ya kanka tam çayımı içeceğim laf atıyorsun ya.
<laughs> Vallahi çay çok güzeldi. Bu arada sağ üst kartta da arkadaşlar Ahmet'in kanalı var. Orada da çok güzel videolarımız var ve intikam serilerini oradan da izleyebilirsiniz.
Aynen.
Hadi bakalım, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi <laughs> eyvallah.